Biz küçük sanayi sitesinde yaklaşık doksan yediden beri üretim yapıyoruz. Orada tabii her geçen gün şirket büyüdükçe yaklaşık yirmi beşin üzerinde küçük sanayi sitesindeki dükkanları birleştirerek üretim ve depo alanı olarak kullanıyoruz. E, nihayetinde artık sanayiden çıkma zamanımızın geldiğini biliyoruz. Burada e, ilimizin en büyük tesisi olarak söyleyelim süt fabrikası. Bölgemiz değil, bölgemizde bayağı bir büyük tesis oldukça var. Ama ilimizde süt sektörüyle ilgili en büyük yatırım şu anda bu yatırım. Günlük bu tesisin dört yüz ton civarında bir kapasitesi var. Şu anda bizim mevcut kapasitemizin yaklaşık altı yedi kat üzerinde bir kapasite. Geçen yıl işte Avrupa Birliği ve tarımla ilgili bir takım projelerle ve ufak tefek desteklerle projeye başladık. Yaklaşık sekiz on aydır inşaatımız devam ediyor. Tabii buradaki inşaat herhangi bir diğer fabrika gibi değil. Özellikle altyapısı, fayansı, gıda güvenliği ile ilgili standartların çok üst seviyede olduğu için ona yönelik bütün planlamalarımız. İşte burada arkadaşlarımız, mimarlarımız, ustalarımız uzun süre sürekli inşaatın başında herhangi bir eksik olmasın diye ve buradaki tesisi nihai kurduğumuz zaman dünya standartlarında bir tesis oluşturmaya çalışıyoruz altyapısıyla. Çünkü gıdada gıda güvenliği, hijyeni ve ülkeler arasında bir firmanın ihracat yapabilmesi için artık birçok ülke firmaları akredite ediyor. Yerinde gelip inceliyor. Biz İngiliz B R C sistemine göre bu tesisi komple planladık. Çok düzgün bir tesis olacak. Yani basit birkaç şekliyle söyleyeyim. Yaz kış bu firmanın içi hep aynı ısıda olacak. Aynı soğuklukta olacak. Yani burada bir hijyenle ilgili çok önemli e, hiçbir şeyi esirgemiyoruz. Yani önemli yatırımlar yapıyoruz. Burada yaklaşık burası e, mevcut tesislerimizle getirdiğimiz zaman burası altmış milyon liralık bir yatırım oldu. E, planlamalarımızdan biraz ufak tefek inşaat haliyle gecikmeler oluyor. İnşallah iki ay içerisinde, yani en geç Haziran'ın başı gibi üretime geçmiş olacağız. Tüm altyapıyı bitirdik. Arıtmasından e, kanalizasyon sistemlerine, ondan sonra fayansından çatı panellerine kadar tamamını bitirdik. Şu anda montaj aşamasına geldik. İnşallah iki ay içerisinde bu montajı da bitirmiş olacağız. Burdur'da bildiğiniz gibi bin iki yüz tona yakın süt var. E, hep yıllardır Burdur'un ham maddeci olarak sütü dışarıya gönderdiği ile ilgili bir hep eleştiri, eksiklikler vardır. İlk defa bu tesis bunun bir kısmını burada giderecek. Tabii Başka meslektaşlarımız da var. İşte bildiğiniz gibi bucak üretimle ilgili iki tane zerenler olsun, başka imalatçı arkadaşlarımız gelişiyor. Üretim deyince biraz Burdur'da süt ürünleriyle ilgili bucak akla geliyor. Bölge önemli bir E yirmi dört karayolu üzerinde düzgün bir yer. Ee, biz Türkiye genelinde yirmi bin üzerinde bir marketle çalışıyoruz. İhracatımız var. Antalya'da kendimize has otellere, turizme hizmet veren bir altyapımız var. Bölgede bölge müdürlüklerimiz var bazı yerlerde. Şimdi önümüzdeki süreç içerisinde bu tesisin büyüklüğüne yakışır şekilde pazarlamada da özel bir organizasyonla ilgili çabalarımız var. Yani şirketi daha kurumsal e, bir yapıya taşımaya çalışıyoruz. Şimdi bu kadar söyleyeyim.
Ee, işletme bittiğinde kaç kişi çalışacak burada?
Şimdi biz genelde raf ürünü çalıştığımız, küçük ürünler çalıştığımız için şu anda yaklaşık iki işletmemizde yüz seksene yakın, zaman zaman azalıyor ama yüz seksen civarında çalışanımız var. Ee, İnşallah buradaki bu kapasiteye uygun olursa beş yüz civarında çalışan olmasını bekliyoruz. Nihai kapasiteye ulaştığımız zaman bunun en az üç yüz elli tanesi kadın olacak. Yani özellikle paketlemede. Bu da e, toplumun özellikle alt kesiminde ve eve çift maaş girmesiyle ilgili hanımlara çok önemli bir iş, e, iş alanı olacak, istihdam alanı olacak.
İstihdam sağlayacak, evet.
Bir de bizim işimiz sağlıkla ilgili, şeyle ilgili e, bizde çalışan insanların çalışma ortamları çok rahattır. Yazın klimalı, kışın kaloriferli gibi düşünün. Yani sıcak ortam adeta ev ortamı gibi çok temiz bir ortamda sağlıklı şekilde çalışacaklar. İnşallah memlekete hayırlı olacak. Yani bu tesisler belirli bir yüklüğü geçtikten sonra bizim olmaktan çıkıyor. Yani bir şahsi sahibi olmaktan.
Evet.
Burası memleketin bir tesisi. İnşallah istenilen amaca uygun şekilde geri kalan eksiklerimizi de tamamlarsak ve başarılı şekilde yönetebilirsek burası memleket için son derece önemli ve çok ciddi girdi sağlayacak, bölge üreticimizi kalkındıracak bir tesis olması ile ilgili çabalarımız var.
Fabrikanın e, inşaatının bitirilmesi e, veya e, hizmete sunulmasının aşaması e, ne zaman bitebilir?
Yaklaşık e, biz en geç işte Haziran ayında e, yeni üretime geçmek istiyoruz. E, aslında biraz daha yatırımlarımız devam edecekti proje bazlı. Bu süreçte yetiştiremedik. Yani biraz gecikmeler oldu. Haliyle inşaat, fayans yapıyorsunuz. Kar buz olduğu zaman bunu yapamıyorsunuz. Bazı inşaatta aksamalar olabiliyor. Ama son aşamaya geldik artık. Özellikle problem olabilecek, yani sıkıntılı olan altyapı ile ilgili tüm aşamaları bitirdik. Geri kalan makinelerimizin tamamını aldık. E, sadece montaj tarafı kaldı. Montaj ve testleri yaptıktan sonra Haziran ayı gibi özellikle turizmin yoğun olarak başladığı sezona tesisi yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü Antalya'dan da bu konuyla ilgili ciddi bir talebimiz var. Mevcut tesisimizde bizden pazarla ilgili talebi karşılayamıyorduk. Zaten tesisi alelacele yetiştirmeye çalışmamızın bir gerekçesi de bu.
E, bu yatırımda devletin e, size katkısı, hibesi e, ne durumda?
Şöyle, e, biz kendi devletimizden e, tarımla ilgili bir inşaatla ilgili bir destek aldık. Yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin lira gibi bir e, Tarım Bakanlığı'ndan bir destek aldık, yatırım desteği. Geri kalan e, Avrupa Birliği desteğini kullandık.
T D K,
Bu T K D K İPARD projesiyle bildiğiniz gibi Avrupa yani aday ülkelerle ilgili tarımsal tarımı ve tarımsal sanayiyi geliştirmekle ilgili bir takım fonlar ayırıyor. E, bu fonlar da özellikle bu pandemi döneminde çok fazla Türkiye'de proje üretilemediği için yani fonları kullanamazsak Avrupa'ya para geri gidiyor. Sağ olsun burada devletimiz gerek vekiller gerek T K D K başkanı, devletin bütün e, kademesindeki e, kamu görevlilerinin tamamı bu paranın ülke içerisinde kalması ve Türkiye'nin de katkıda bulunduğu böyle bir paranın Avrupa Birliği'ne tekrar geriye gitmemesiyle ilgili hakikaten çok özel çaba ve destek veriyorlar projelerimizle ilgili. E biz de biraz şirket olarak proje kültürümüz geçmişten beri son derece iyidir. Bu projeleri biliriz. Yani birçok şeyde de öncü rolümüz her zaman firma olarak olmuştur. Nihayetinde böyle bir projeyi yaptık. İnşallah önümüzdeki süreçte şu projeyi tamamladıktan sonra yeni projelerle ilgili yeni yatırımlarımız da burada devam edecek.
evet. E, çünkü e, proje bazlı çalıştığınızda e, T D K'da aynı projelerin devamını sağlıyor zaten. E, öyle biliyoruz.
Şimdi orada üç milyon euroluk bir proje yaptığınız zaman yüzde kırkını karşılıyor. Yani bir nokta iki milyon euro bir hibe veriyor. Tabii bizim toplamda aldığımız e, para burası yaklaşık buradaki toplam yatırımın sekizde biri gibi düşünün bunu.
Evet.
Yani böyle hani kalkıp da bazen insanlar hani böyle e, bu işte yok devletten aldı şunu devlete yaptırmış, yaptırmış gibi böyle gözüküyor ama bu böyle değil.
Hepsini beraber yaptı. Evet.
Buradaki yatırımın sadece sekizde birini biz Avrupa Birliği'nden destek olarak aldık. Bu da aslında ülkemizin zaten milli bir şeysi yani bunu dışarıya kaçırmamak lazım bu tür kaynakları.
Evet, tabii tabii.
Ee, onun dışında geri kalan tamamen kendi kaynaklarımızla yaptık.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz fırsat verdiğiniz için. Sağ olun.